Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. A Y T Matematik, A Y T Temel Kavramlar soru çözümlerine devam ediyoruz. yedinci soruda kalmıştık. Bir sınıfta İngilizce, Almanca ve Fransızca dillerden en az birini konuşan otuz üç kişi bulunmaktadır. üç dil bilenin olmadığı bu sınıfta üç dil bilen yok. Bu sınıfta sadece bir dil bilen kişi sayısı iki dil bilen kişi sayısının iki katıdır. Sadece İngilizce bilenlerin sayısı ile sadece Fransızca bilenlerin sayısı on dörttür. Buna göre Almanca bilenlerin sayısı ile İngilizce ve Fransızca bilenlerin sayılarının toplamı kaçtır diyor. İngilizce, Almanca ve Fransızca dillerinden en az birini konuşan, yani bunlardan hiçbirini konuşmayan yokmuş. Onun için evrensel kümemizin, e, bu İngilizce, Almanca ve Fransızca dışında bir elemanı yok. Yani şöyle bir Venn şeması çizecek olursak, yani şöyle evrensel kümeyi de çizdiğimiz zaman dışarıda şurada herhangi bir eleman yok. Şu İngilizce, Almanca, şuraya da Fransızca dersek, şurada üç dil bilenin olmadığı burada herhangi bir elemanımız olmayacak. Onun için sadece İngilizce bilenler A diyelim, Almanca bilenlere B diyelim, sadece Fransızca bilenlere C diyelim. Sonra İngilizce ve Almanca bilenlerin sayısına X diyelim. İngilizce ve Fransızca bilenlerin sayısına Y diyelim. Almanca ve Fransızca bilenlerin sayısına da Z diyelim. Şimdi bize verilenleri tek tek yazacak olursak şuradan A artı A artı B artı C artı X artı Y artı Z'nin, yani eleman sayısı, sınıftaki eleman sayısının otuz üç olduğu bize verilmiş. Ayrıca A artı B artı C'nin X artı Y artı Z'nin iki katı olduğu soruda verilmiş. Yani bir dil bilen kişi sayısı iki dil bilen kişi sayısının iki katıdır diyor. A artı B artı C'nin iki tane X artı Y artı Z'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bir dil bilen kişiler A, yani sadece İngilizce, sadece Almanca, sadece Fransızca bilenler A artı B artı C'nin iki dil bilenlerin iki katı olduğu verilmiş. Bu bilgi de elimizde. Şimdi Şu A artı B artı C yerine iki x, iki x artı Y artı Z'yi yazacak olursak iki x artı Y artı Z artı x artı Y artı Z yazacak olursak bunun otuz üç olduğu verilmişti bu toplamın. Şöyle getirelim biraz da. üç tane x artı y artı z otuz üç ise bir tanesi yani x artı y artı z'nin on bir olduğunu söyleriz. Şimdi A artı B artı C, A artı B artı C iki tane x artı y artı z ise x artı y artı z'yi de on bir olarak e, bulduysak biz şu A artı B artı C'ye de A artı B artı C'ye de yirmi iki deriz. Yani şurası da yirmi iki edecektir. X artı Y artı Z'nin de on bir olduğunu söyledikten sonra. Devam edelim. Soruda sadece İngilizce bilenlerin sayısı ile sadece İngilizce bilenlerin sayısı sadece Fransızca bilenlerin sayısı on dörttür diyor. Yani A ile C'nin A ile C'nin toplamının A artı C eşittir on dört olduğu verilmiş. A artı C on dört ise A artı B artı C'nin yirmi iki olduğunu biliyoruz. Bu on dört ise buradan B'yi B'ye sekizdir deriz. Çünkü üçünün toplamı yirmi iki ise B'ye sekiz kalıyor. B'yi sekiz olarak bulduk. Şimdi bizden istenen, soruda istenen ne? Almanca bilenlerin sayısı ile İngilizce ve Fransızca bilenlerin sayılarının toplamı kaçtır diyor. Almanca bilenlerin sayısı X, B ve Z'dir. Almanca bilenlerin sayısı. X artı B artı Z. Bu Almanca bilenlerin sayısı. Artı, artı e, İngilizce ve Fransızca bilenlerin sayısı da Y idi. İngilizce ve Fransızca bilenlerin sayısı gördüğünüz gibi artı Y. Bunu soruyor bize. Şimdi e, burayı düzenleyecek olursak burası X artı Y artı Z artı B şekline dönecektir. Bunu soruyor dedik. E, X artı Y artı Z'nin biz on bir olduğunu bulmuştuk. X artı Y artı Z'nin on bir olduğunu bulmuştuk. Buraya on bir yazıyoruz. B'yi de B'yi de biraz önce bulduk. B'yi de sekiz olarak bulmuştuk. Öyleyse on bir, sekiz daha on dokuz edecektir. on dokuz da E seçeneğinde görmekteyiz.
Sekizinci sorudayız. X ve Y pozitif tam sayılardır. E, sıfır x, x faktöriyel sayısının sondan kaça kaç basamağının sıfır olduğunu, dokuz y'de y faktöriyel eksi bir sayısının sondan kaç basamağının dokuz olduğunu ifade etmektedir. sıfır elli dört bölü dokuz a eşittir üç olduğuna göre a sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi sıfır x ile dokuz y aynı şekilde yapılıyor. Yani şöyle ki sıfır x faktöriyel sayısının sondan kaç basamağının sıfır olduğu. Ee, mesela yüz sayısını düşünelim. Şurada yüz. yüz sayısının sondan iki basamağı sıfırdır. E bu yüzden, bu yüzden bir çıkarsak eğer e, doksan dokuz edecektir. Bunun da sondan yine iki basamağı dokuzdur. Yani aynı şekilde bulunduğunu burada ifade etmek isterim. E, şimdi burada sıfır elli dördü araştıralım. sıfır elli dört, elli dört faktörün içerisinde e, sondan kaç basamağı sıfır, ona bakalım. E, elli dört faktöriyelin içerisindeki e, sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak için şurada elli dördü sürekli, çünkü elli dört, elli dört e, faktöriyel eşittir. Şuraya yazalım tekrar. elli dört faktöriyel eşittir iki üzeri m, ondan sonra beş üzeri m, yani iki ile beşin çarpımı ondur. Ee, on çarpanı olacak. Bir de k çarpanı olacak. Burada tabii ki büyük olan beştir. iki çok daha fazla olacağı için beş, beşten daha az sayıda olacağı için biz sürekli beşe böleceğiz bunu. elli dördü beşe bölerek elli dördü beşe böldüğümüzde on tane beş elli eder. Burada kalan dörttür. Sonra tekrar onu beşe böleriz. iki kere beş ondur. Buradaki bölümlerin toplamı, yani on ile ikinin toplamı, on ile ikinin toplamı bize elli dört faktörün içerisinde sondan kaç basamağının sıfır olduğunu verecektir. Yani bize bizden istenen sıfır elli dördün sıfır elli dördün on iki olduğunu söyleriz. sıfır elli dört on ikiye eşittir. Burada sıfır elli dört on iki ise yani on iki bölü dokuz a eşittir üç ise buradan dokuz a'nın dokuz a'nın dört olduğunu söyleriz. dokuz a eşittir. E, içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman dörde eşittir. dokuz a dörttür. dokuz a dört demek e, yani e, a faktöriyel eksi birin a faktöriyel eksi birin sondan kaç basamağı dokuzdur demek bu.
Sondan kaç basamağı? A, A faktöriyelin sondan dört basamağı sıfır. Yani sondan kaç basamağı sıfırla sondan kaç basamağı dokuzdur. Aynı şey e, demek. Burada da burada da A'nın e, alabileceği değerleri düşünelim. Hmm, A'nın alabileceği değerleri şöyle de diyebiliriz. A faktöriyelin A faktöriyelin sondan sondan kaç basamağı? Şurada da tarif ettiğimiz gibi e, A faktörün sondan kaç basamağı sıfırsa A, eksi, A faktörün eksi birin de sondan kaç bas, e, sondan o kadar basamağı dokuzdur. Yani son A faktörün sondan kaç basamağı kaç basamağı sıfırdır diyoruz. Sıfırdır. Bunu araştıracağız. Şimdi e, A'nın alabileceği değerler A, A'nın içerisinde hangi sayılar olabilir? A faktöriyel sayısının içerisinde şöyle düşünelim. A faktörünün içerisinde e, birden başlar nokta nokta beş, on, on beş, yirmi böyle gidecektir. E, yalnız mesela burada on, A on dokuz faktöriyel olabilir mi? Ona bir bakalım. A on dokuz faktöriyel olabilir mi? Eğer, eğer A on dokuz faktöriyel olsa on dokuzu biz beşe böldüğümüzde e, burada üç kere beş on beş, kalan dörttür. üç tekrar beşe bölemeyiz. Öyleyse A faktöriyel on dokuz faktöriyel içerisinde e, üç tane üç tane sondan üç basamağı sıfırdır deriz. on dokuz olamaz. E, yirmiye baktığımızda yirmiyi beşe böldüğümüzde burada e, dört kere beş yirmi olur. Kalan sıfırdır. Sondan dört basamağı e, sıfırdır diyebiliyoruz. Ya da A faktöriyel eksi birin sondan e, dört basamağı dokuzdur diyebiliyoruz. E, yirmi oluyor. yirmi bir de aynı şekilde yirmi bir, yirmi iki, e, yirmi üç, yirmi dört bunları da beşe böldüğümüzde yine e, dört sonucuna ulaşıyoruz. Ama yirmi beşi beşe böldüğümüzde yirmi beşi beşe böldüğümüzde beş kere beş yirmi beş, kalan sıfır. Tekrar beşi beşe böldüğümüzde bir kere beş beş olacağından şu ikisinin toplamı altı olacağından yirmi beşi alamıyoruz. Yani alacağımız değerler, A yerine alacağımız değerler yirmi artı yirmi bir artı yirmi iki artı yirmi üç artı yirmi dört, bunların toplamıdır. Bunların toplamını kısa yoldan bulurken e, ortanca ile terim sayısını çarpıyoruz. Yani birer birer arttığı için ortancamız yirmi iki, e, terim sayımız da bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı yirmi ikiden bunun sonucunu beş çarpı yirmi iki yüz on olarak yüz on olarak buluyoruz. Bunların toplamı soruluyordu. A'nın alabileceği değerlerin, A sayısının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye soruyordu. O da A seçeneğinde görmekteyiz. Dokuzuncu sorudayız. A üç basamaklı, B iki basamaklı doğal sayılardır. Bu iki sayıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A sayısı yedi ile tam bölünebilmekte. Bunun için A eşittir yedi K diyebiliriz. B sayısı da beş ile tam bölünebilmekte. B sayısına da beşin bir katı beş M deriz. Her iki sayının da üç tane asal çarpanı vardır diyor. Her iki sayının da üç tane asal çarpanı vardır. Buna göre A artı B değeri en az kaçtır? A üç basamaklı bir sayı, B de iki basamaklı bir sayı. Bunu da unutmuyoruz. Öyleyse A için A yedi K ise eğer bir kere yedi var zaten. yedi var. Sonra asal çarpan olarak yedi var. Her iki sayının da üç tane asal çarpanı vardır diyor. yedi var. Diğer küçük asal çarpanlar, çünkü değerlerinin en az olabilmesi için küçük asal çarpanları yazalım. yediden küçük üç ve iki yazacak olursak en küçük eşittir burada. yedi kere üç, yirmi bir kere iki, kırk iki olacaktır. kırk iki de iki basamaklı bir sayı olmadığı için bunu kabul edemiyoruz. A için yine yediyi alıyoruz. beş ile ikiyi alalım. beş, iki en küçük bulmaya çalışıyoruz. Bu da yetmiş edecektir. Burası da yetmiş edecek. yetmiş de iki basamaklı bir sayı. Bunu da kabul edemiyoruz. Deniyoruz tabii. A eşittir. Yine yedimiz var. beş ile üçü alalım. yedi kere beş otuz beş kere üç yüz beş edecek. Evet, bunu bulduk. A en küçük üç basamaklı yüz beş olabilir. Şimdi B'ye bakalım. B de beş M idi. beş M idi. Yani beşin bir katı idi. Burada beş var. Sonra iki tane asal çarpan daha yazalım. Toplamda üç tane asal çarpanı vardı. üç ve ikiyi yazdık. Buradan B'yi otuz olarak bulduk. B'de otuz, yani en küçüğünü bulmuş olduk. Zaten B iki basamaklı bir sayıydı. Bunların toplamı A artı B'nin toplamı soruluyor bize. A artı B eşittir yüz beş artı otuzdan buradan yüz otuz beş olarak buluruz. Bu da D seçeneğinde görülmekte. onuncu sorudayız. X ve Y birer tam sayıdır. X çarpı Y otuz yedi olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor bize. Şimdi X çarpı Y otuz yedi ise X çarpı Y eşittir otuz yedi. E, otuz yedi bir asal sayı. Onun için e, birer tam sayı diyor. bir ile otuz yedinin çarpımı olabilir. Sonra x bir y otuz yedi, x otuz yedi y bir olabilir. Tam sayı diyor. Onun için bunun negatiflerini de kullanabiliriz. Eksi bir ile eksi otuz yedinin çarpımı da otuz yedi olabilir. Aynı şekilde eksi otuz yedi ile eksi birin çarpımı da otuz yedi olabilir. Ee, şimdi bunlardan x artı y, y ve x eksi y'ye bakalım. Çünkü öncüllerde x artı y toplamı x eksi y farkı soruyordu. Ee, şimdi şu üçüncü öncüle de bakacak olursak bu eşitliği sağlayan dört tane x, y iki, sıralı ikilisi vardır diyor. Ee, bir, otuz yedi, otuz yedi, bir, eksi bir, eksi otuz yedi, eksi otuz yedi, eksi bir. Evet, dört tane var. Bu doğrudur. Buna doğrudur diyoruz. Diğer öncülleri inceleyelim. X artı y'ye bakalım önce. X artı y ve x eksi y'ye bakalım. X artı y de bir artı otuz yedi, e, bu ikililer otuz sekiz olabilir. Sonra otuz yedi artı bir yine otuz sekiz olabilir. E, bu ikisinin toplamı da eksi otuz sekiz olabilir. Yine eksi otuz sekiz olabilir bu ikisinin toplamı. E, farklarına bakalım. E, bir eksi otuz yedi eksi otuz altı olabilir. otuz yedi eksi bir otuz altı olabilir. Eksi bir e, eksi otuz yedinin farkı da yine eksi bir eksi eksi otuz yediden e, artı otuz yedi olur. Yine otuz altı olur. E, otuz, eksi otuz yedi eksi eksi birden burada da eksi otuz altı olacaktır. Bunların farkı. Şimdi e, birinci öncüle bakalım. X artı Y toplamı en fazla otuz sekiz, en az eksi otuz sekizdir. Bu da doğrudur. Birinci öncülümüzde doğru. X eksi Y farkı eksi otuz altı olabilir. E, bakıyoruz. Bunların içerisinde eksi otuz altı hatta iki tane var. Bu da doğrudur. Öyleyse üç öncül de doğrudur diyoruz. on birinci sorudayız. A, B elemandır reel sayılar ve eksi üç küçük eşit A, o da küçüktür iki olmak üzere. B eşittir bir eksi mutlak değer A bölü iki artı mutlak değer A eşitliği veriliyor. Buna göre B'nin değer, e, B'nin değer alabileceği en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? B'nin alabileceği en geniş değer aralığı hangisidir diye soruyor. E, şimdi şurada eksi üç küçük eşit A, o da küçüktür iki olmak üzere. E, burada mutlak değer A'nın alabileceği aralığı bulacak olursak burada e, eksi üç e, A'ya eşit olduğu için eksi üçün mutlak değeri üçtür. En büyük burada üç değerini alacaktır. Küçüktür. E, hatta küçük eşittir diyoruz. üç de dahil. E, mutlak değer A. E, mutlak değerli ifade sıfırdan daha küçük olamaz. Onun için sıfır küçük eşittir A, o da küçük eşittir üç diyoruz. Yani mutlak değer A'nın sıfır ile üç arasında kapalı aralığında bir değer alabileceğini söyleriz. Şimdi burada B ifademiz bir eksi mutlak A bölü iki artı mutlak A e, diye verilmiş. E, şu ifadeyi, yani bir eksi mutlak değer A ifadesini E, iki artı mutlak iki artı mutlak A ifadesine e, bölecek olursak şöyle bölme yapalım. Burada e, eksi bir kere diyelim. Eksi bir kere e, bir kere ikiyi çarptık. E, eksi iki oldu. bir ile eksi bir ile de mutlak A'yı çarpınca eksi mutlak A oldu. Şimdi burada e, çıkarma işlemi yaptığımız zaman eksi şu artı oluyor. Şu da artı oluyor. O zaman şu eksi mutlaka ile artı mutlaka gidecektir. E, kalan üç olacaktır. Bunu da nasıl yazarız? Bu ifadeyi de B eşittir. B eşittir. Bölümümüz eksi bir, eksi bir artı e, şu kalanı üste yazıyoruz. üç bölü e, iki artı mutlak A böleni de altı yazıyor. Bu şekilde e, yazabiliriz. Şöyle görünmedi sanırım. E, bu şekilde yazdıktan sonra şimdi e, A'nın değer aralığını burada B'de yerine yazacak olursak B'yi bulabiliriz. Mesela A mutlak e, A'nın en küçük e, alacağı değer sıfırdı. Mutlak A eşittir sıfır için sıfır için diyelim. Burada mutlak A yerine sıfır yazdığımız zaman B eşittir eksi bir artı üç bölü iki olacaktır. Buradan da iki kere eksi eksi iki artı üç bir bölü iki sonucunu elde ederiz. Mutlak B'nin bir bölü iki değer aldığını görürüz. Şimdi bir de e, burada A'nın mutlak A'nın üç olan değeri için e, mutlak A eşittir üç için yazacak olursak B'nin değerini de e, kaç bulacağımızı bulalım. B eşittir eksi bir artı üç bölü iki artı mutlak değer yerine de üç yazıyoruz. Mutlak değer A yerine de üç yazıyoruz. Buradan eksi bir artı şöyle getirelim. Eksi bir artı üç bölü beş üç bölü beş olacaktır. Bunun sonucu da B eşittir eksi beş bölü beş artı üç bölü beşten buradan eksi iki bölü eksi iki bölü beş bulacağız. E, B'nin değer aralığını eksi iki ile, yani B için şöyle diyebiliriz. Eksi iki bölü beş e, küçük eşit eksi iki bölü beş küçük eşit B, o da küçük eşit. Bir de bir bölü iki bulmuştuk. bir bölü iki değer aralığı. Bu değer aralığında kapalı, e, çünkü küçük eşit olduğu için kapalı eksi iki bölü beş virgül bir bölü iki kapalı aralığı olarak e, söyleriz. Bunu da e, C seçeneğinde görmekteyiz.
Bu videodaki son sorumuz on ikinci ve son soru. A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere. Yani A, B, C sıfır olamıyor ve birbirinden farklı. A, B, C, C, A, B ve B, C, A üç basamaklı doğal sayıları sırasıyla iki, A, B, C iki ile, C, A, B üç ile, B, C, A da dört ile tam bölünebilmektedir. C sayısının beşten büyük bir sayı olduğu bilinmektedir diyor. Buna göre A eksi B çarpı C ifadesinin en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi şurada e, A B C'yi bir ele alalım. A B C bu e, ikiye tam bölünebiliyorsa şu C sayısı e, çift sayı olması lazım. C de e, ikinin e, katı olacak. C ikinin katı sayılar olacak. Yalnız beşten büyük olduğuna göre C, C sayımız altı veya sekiz olabilir. Başka olamaz. beşten büyük olduğuna göre. C'yi bu şekilde bulduk. Şimdi C A B'yi ele alalım. C A B'de üçün katı bir sayı imiş. C A B için şöyle diyebiliriz. Şunu da şöyle göstereyim. C artı A artı B eşittir üç, üç K diyebiliriz. üçün bir katı üç K e, ya da üç M diyelim. Şurada K dedik. Bunu da farklı diyelim. üç M diyelim. üçün bir katı. E, bu, bu da dursun. Sonra B C A için B C A için de e, dördün bir katı ise bu C A dördün katı olması lazım diyoruz. C A eşittir dört N olması gerekiyor. E, bu hangileri olabilir diye düşünecek olursak e, C A eşittir. Yani e, dördün katı olan e, C'nin de altı ve sekiz olan, yani burada altmış, sonra e, altmış dört, altmış sekiz, e, sonra seksen, seksen, seksen dört ve seksen sekiz olabilir. C A'nın alabileceği değerler bunlar olabilir. E, A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı dediği için şu altmış, C A altmış olamaz. Bunu siliyoruz. Sonra seksen olamaz. Bir de seksen sekiz olamaz. Yani C A'nın e, alabileceği değerler altmış dört, altmış sekiz. Şöyle yuvarlak içine alalım. E, altmış dört, altmış sekiz ve seksen dört olacak. Bunları e, tek tek deneyeceğiz şimdi. Şu altmış dördü bir deneyelim bakalım. B, C, A üçün katıydı. Yani diyeceğiz ki e, B artı C artı A eşittir üç M olacak. E, şimdi B'yi arıyoruz biz. E, C'ye altı, e, A'ya da dört demiştik altmış dörtten. altı artı dört eşittir üç M.
Ee, buradan B'nin alacağı altı, dört daha on, üçün katı B'nin alacağı iki, beş ve yedi. E, pardon iki, beş ve sekiz var. Çünkü üçer üçer gidiyoruz. iki, beş ve sekiz olabilir. Şimdi altmış sekizi deneyelim. altmış sekiz için de şurada yapalım altmış sekizi. Ee, altmış sekiz B artı C artı A yine üçün bir katı olacak. Ee, C ve A'nın altı ve sekiz olduğunu biliyoruz. üçün katı diyoruz. altı, sekiz. B ne olabilir? Ona bakalım. Ee, altı, sekiz, on dört. Ee, bir daha on beş. bir. Üçer üçer gidiyoruz. bir, dört, yedi. Ee, B'nin alabileceği e, rakamlar da bir, dört, yedi olabilir. Şimdi seksen sekizi de şurada deneyelim. seksen sekiz B artı C artı A yine üçün bir katı. Ee, C pardon seksen sekiz demişim. seksen dördü deneyeceğiz. seksen sekiz olmaz demiştik. Ee, C sekiz, A da dört. üçün bir katı. B ne olabilir? sekiz, dört daha on iki. Ee, B sıfır olabilir. Ee, çünkü on iki sıfır olamaz, olamayacağını sıfır, en başta söylemiştik. Sıfırdan farklı. Ee, üçün katlarını sayıyoruz. sekiz, dört daha on iki üçün katıdır. Ondan dolayı sıfır dedik. Sonra üç, altı, dokuz şeklinde gider. B'nin alabileceği değerler de bunlardır diyoruz. Şimdi bizden istenen, bizden istenen A eksi B çarpı C'nin en küçük olması için e, bunun en küçük olması gerekiyor. En küçük. En küçük isteniyor. En küçük istendiği için şu B C'nin, B çarpı C'nin de büyük seçmemiz gerekiyor. Yani B ve C'yi büyük sayılardan seçmemiz gerekiyor. B'nin aldığı en büyük değeri burada e, dokuz, e, C'yi de sekiz olarak görüyoruz hemen e, başucunda. Burada B'ye dokuz, C'ye sekiz dersek en büyük seçmiş oluruz ki A'dan büyük bir sayıyı çıktığım zaman A'yı küçük seçip A'yı da en küçük seçmemiz lazım. A'nın alabileceği değerler dört var. <clears throat> Burada da dört var. Bir de A'nın alacağı, alacağı değerler dört ile sekizdi. dört ile sekizdi. dört küçük olduğu için dördü seçiyoruz tabi. A'ya da dört dedik. dört eksi dört eksi dokuz kere sekiz yetmiş iki. Buradan da sonucu dört, dörtten yetmiş çıkınca altmış sekiz kalacaktır. Bu da B seçeneğinde görülmekte. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Kanalımı arkadaşlarınızla e, paylaşırsanız sevinirim ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm e, videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.